Merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Üzerine birlikte çalışmak, Avrupa Birliği projesine dahil olmak çok iyi bizim için.
Gözle görünebilir şekilde her geçen yıl daha da sorun ve problem artarak gidiyor. Burada yerel yönetimler olarak bu hassasiyeti gösterip Avrupa Birliği ile birlikte Avrupa Birliği projesi olarak bu çalışmamızı yapıyoruz ve sizlerin de bunun bir paydaşı olması, buna önemsemeniz, bu işin, bu projenin bu ucundan tutmanız bizim için de çok kıymetli. O yüzden iklim bizim için çok önemli. Geçtiğimiz yıllarda her geçen gün bozularak, eksilerek gidiyor. Umarım bunun önlemini alacak projeleri birçok yerel yönetimler ve devlet nezdinde de dikkate alınıp doğru ve hızlı bir çözüme geçilir.
O zaman Buca Belediyesi nezdinde yapılan bir çalışma. Ben açıkçası yüksek ziraat mühendisiyim. <clears throat> Çok da takdir ettiğim bir sistem oldu. Çok popüler ve sürdürülebilir bir konu aslında şu an gündemde. İklim krizinin sadece tarımda değil, aslında enerji sektöründe şu an 2026'da olacak olan 6 sektörü doğrudan etkilediğini biliyoruz. O zaman belediye bu anlamdaki çalışmalara yerel yönetim olarak açık, fikirli ve projelere de açık olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da sizden de destek almak isteriz açıkçası.
Ben sonuna kadar destekliyorum. Burada şimdi eğitim alırken bir yandan da böyle sizin anlattığınız gibi eğlenceli kısma da çevirmek aslında güzel. Hem moral motivasyonu diri tutuyor. Aynı zamanda da başarıyı da getirecektir. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Bu konuda destek olmaya devam edeceğim.
Teşekkür ederiz.
Ben şimdi biraz harmanlayacağım sen de olacağım.
Gelecek için Buca harekete geçti.
Şeylerle, bir de kurucularla.
Sonra topla bak. Al kardeşim. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Instagram'ını yaz oğlum, ne olacak? Buca Spor yazdım.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.